Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere okula giyeceğim kıyafeti ve e, çantamı hazırlayacağım. Bu arada sulu kar yağıyormuş. Açıyorum. Bu arada çantam çok güzel değil mi? Pes pembe. Şimdi sosyali alıp çıkarıp yerine fani koyuyorum. Ben bugün okula gitmedim bu arada. Ama e, öğretmen iki gün önce ver, yani bir gün önce verdiği için ödevini yani fotokopiden vardır büyük ihtimal. Ben de fotokopiden. Ama sonra videoyu kapatınca arkadaşlarıma soracağım acaba var mı yok mu. Biraz da test çözmek istiyorum aslında. Ay bir dakika. Evet. Çantam hazır, suyum falan dolu zaten. E, okumada ne çizdim? Çok güzel değil mi? Burada zaten ders programını ben aslında biz vardı ama benimki yırtılınca ben de böyle kendim yaptım işte fen, sosyal falan. Yarın fen vardı. Son ders fen yarın. Din var yarın. Benim dinlerim em, dolabımda olduğu için rahat rahat taşıyabiliyorum çantamı. Em, şöyle koyalım. Şimdi size giyeceklerimi göstereceğim. Ben normalde bu kadife taytı giyiyorum fakat e, artık ben day değil e, pantolon giymeyi sevdiğim için pantolon giyiyorum. Ve benim artık giydiğim pantolon şu ablamın şöyle bir pantolonu. Gerçekten çok güzel. Bir bunu giyiyorum. Bir de şunu giyip yani şu pembe ah, şu pembe tişörtü giyiyorum. Üstüne de e, şu okul hırkasını giyince çok güzel oluyor. Daha kıyafetlerimi çıkarayım. Şöyle şuraya asayım. Bir de şu ay mesela oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Ee, bunları çıkarmayacağım. Ay, bu arada arkadaşlar bir elinde telefon varken çekmesi zor oluyor. Bunu sadece öne alacağım. Ay. Ah, ben bunu bir düzeltip geleyim arkadaşlar. Keşke şunu koyabileceğim bir yer olsaydı. Bunları giyeceğim. Dolabı kapatalım. Bunu şöyle koyalım. Evet. Koyduk. Şimdi dışarı bakalım. Sulu kar yağıyordu. En son duyduğuma göre. Ben ben bir bakacağım. Az önce baktım fakat em, yağmıyor bence ya. O yüzden şüpheliyim. Gelin bakalım. Yağıyor mu? Bir bakacağım.
Yağıyor galiba. Ama harbi durum, bir dakika. Oha, yağıyor. Herhalde su sesi ama. Hiçbir bilgim yok ve hiç de yani kar yağdığına inanmadığım için hiç umursamıyorum. Oh, şimdi size bir şey göstereceğim. İzlemeniz gereken bir şey göstereceğim. Efso güzel. Hop. Evet. En son yatağı açıp yatıyordum. Şuradan göstereyim. Evet, bunların kim olduğundan size ne önemi yok. Evet. Anneannemin telefonu olduğu için bekliyoruz şimdi. Evet. Ee, zaten buradan aramıştım. Tarla perileri, tarlabaşı perileri.
Filozofa ben.
Evet.
<laughs> Çabuk.
Hihi diye başlıyor. Sonra şey var. Bimix ananın gülüşüyle, babanın donu pembe, sülalene emcükle. <laughs> Huh. Kopya çekme operasyonu. Bunu izleyeceğim galiba.
Seni çok seviyorum aşkım. Harikasın bebeğim.
Evet aşkım, ben de seni seviyorum.
Seni çok seviyorum aşkım. Çok güzel olmuşsun.
Ulan herkesin manitası var. Bense at çüküne konmuş simli kelebek gibi ortalıkta geziyorum. Şu Nurçu bana bakın, bir sevgilisi bile yok.
<laughs> Çok komik bir şey.
<laughs> Nurçu bana sevgilisi yok.
Ezik pusi anca sim döker.
Ee, hayır bu gerçek.
Evet, öyle pişi perileri.
Toplanın baldızlar, gelmiş geçmiş en güçlü büyüyü yapacağız.
Baldızlar. Anam.
<laughs> Yarasa çükü emcükleyen Çinli, perilerin götü simli. Enes Batur'un TikTokçu ruhu uyansın. Trek periler ishale bulansın.
Woohoo! Trek periler. Aa, bakın bu da çok güzel.
İşte budur.
Nerede left? Oh! Kürtlerin güzellik kraliçesiyle.
Ananı avradını. Aman tanrım. Kürtsün. Kürtsün bir soru değil. Hangi beyinsiz yazdı bunu? Ha? İstediğimi sorarım seni lanet olası. Ha? Gel buraya sen. Ha? Kürtsün diyorsam Kürtsün. Ha? Sana bu bir soru değil dedim sersem. Ha?
Evet, bunu izleyebilirsin.
Bir erkekte aradığın özellik nedir aşko?
Nur Sidan'a Kürtlerin güzellik kraliçesiyle soru cevap.
Debitom zorlusu benim için en çekici şey para ama
Ben bunu izleyeceğim. Bye.